Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlere Happy Wheels'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Evet, şöyle play diyelim. Sanki buradan bir şey yazıyorduk da başka başka kişilerin bölümüne giriyorduk. Her neyse, hatırlamıyorum. Evet, oyunumuza başlamış şu. Onlar da oluyor galiba. Evet. Bölümümüz açılırsa oynayacağız inşallah. I'm sorry but there's nothing we can do. Ama bunlarla olmuyor, sadece şunlarla. Hayır. Nasıl ezerim valla. Bir dakika. Yukarıda gördüğüm şeyi siz de gördünüz mü? Her neyse, ben de gördüm. <laughs> Abi. Bir dakika. Abi ayağını kırdım senin. Adama bak, ayaksız bile sürüyor ya. Adam ne biçim pro ya. Bu ne biçim bir deney salonu? Anladınız seviyorsunuz? Deney. Deney salonunda oynuyoruz. Woo! Çok güzel deneyimiz var. Zıpla. Zıpla. Abi arada kalma, zıpla zıpla zıpla. Zıpla. Zıplamanı istiyorum. Böyle zıplayamıyor bu. O zaman şöyle zıplarım. Geçtim. Böyle geçilir mi? Abi geçilirmiş. Ama orada geçemiyordu. Uhu. Nükleer patlayacak. Kaç. Şöyle buradan zıplarım. Dur o zaman, seni illa yıkmam gerekiyor. Dur o zaman. Böyle ne yapıyordun? Ha, tamam. Seni illa yıkacağım ulan. Ulan. Vallahi çıktım. Yıkmama gerek kalmadı. Abi. Aa. Hayır. Hayır Ayşe. Oba. Geçtim. Abi. Bir şey oluyor orada. İleri git, ileri ileri ileri. Abi orada ne oluyor ya? Anlamadım. Bir oraya atlayalım. Her neyse. Ana. Zaten aşağı inecekmişiz. Nereye iniyoruz? Abi ilk defa böyle bir şey görüyorum. Çıkacaktım ha oyundan. Oo, ben Tarzan'ım. Sarmaşıklarda ilerliyorum. Abi yerin altına indik. Uhu, ne kadar zevkli bir şey.
O tahterevalinin. Abi bu ne anlatıyorsun? Biz bunun üstünden mi geçeceğiz? Zıplayalım bari. Zaten ölmüş. Al işte ölü öldürdü. Bak al işte. Mezar. Ne diyorsun amca? Amca ölüyor zaten amca. Ağaçtan göremiyorum şu an ne yapacağım. Dur bari biraz. Kaç abi. Öldürdü. Hayır, biz buna takıldık. Bizi de öldürmeye geliyor. Adamı çatır çatır yedi. İyi ki kanı o kadar fazla yapmamışım. Of, aşağı atlayacağız. Aşağı atlıyoruz. Haydi bismillah. Aşağı atladık. Oh meyveler. Sebzeler. Aha ejderha yumurtası. Ben bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Abi abi. Masmavi. Söz gözlerim boncuk mavi mavi. Abi ya. Şaka mısın sen? İleri git, ileri ileri ileri. İleri gidilmiyor. İleri gidilmiyor. Abi. Her neyse ya. Bu bölümden çıkalım. Sıktı biraz. Şöyle. Aha. Ya da şunu oynayalım. Hadi bakalım oynayalım. Oo baba çocuk. Baba yemekte ne var? Bamya yaptım. Evet ilerliyoruz. Güzel. Abi geç, ne olur geç. Kafa atarız. Baba ölmedim ben. Of abi çocuk ölmedi. Abi çocukla devam edebiliyor muyuz? Çocuk ilerliyor. Çocuk da ölüyor. Aa, çocuk kendisini bıraktı. Çocuk dans ediyor. Çocuk dans ediyor. Montunu al. He he layık. Abi çocuk dans ediyor. Evet çocuğu dans ettireceğim. Baba öldü. Hayır. Ana adamın kalbi. Adamın kalbi düştü. Kafası gitti. <laughs> Adam bir de bak şuraya şey yapmış ya. <laughs> Evet bundan da çıkalım.
Play. Hadi play. Play play play. Play play. Play play oynayalım. Abi bu ne? Abi abi abi. Epic jump. O kadar proyum ki. Anlatamam. O neydi? Abi. Şöyle Speed Bridge oynayalım. Evet. Speed Bridge. Woo! Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ah!
Ya abi niye baba ölüyor? <laughs> Çocuk ölmüyor. Ay öldü. <laughs> Abi öldü yalan. Öldü. Çocuk öldü. Her neyse arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar olsun. Happy Wheels serisinin devamı için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.